Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kuşlarımız dışarıda. Az önce çıkardım. Gördüğünüz şurada yıkandılar. Yıkandıktan sonra biraz istirahata çekildiler. Çünkü hava çok sıcak. Gördüğünüz gibi buradaki kuşlarımızı size biraz tanıtmak istiyorum. Bu videomuzu çekerken arkadaşımız, yani başka bir kanal, ortak kanalımız olan Yabanı Güvercinler Dünyası adlı kanalımıza az da olsa yardımcı olarak bu videomuzu çekiyoruz. Onun için de bunu da tanıtma videosu olarak çekime başlıyorum. Şurada iki kardeş var yan yana duran. Bunların ismi Kara Müsevit diyorlar. Onun yanında tekrar şurada bir tane kara nakışlı yavrumuz var. Şurada. Onun yanında şurada yatan kırmızı alaca gümüş kuyruk. Ve şuradaki ayakta duran annesi. Tabii ki onun. Tekrar şu kara nakışlının hani babası. Onun yanında şurada şurada yani elimden göstereyim. Şu ispir, kara ispir. Şurada yine tekrar arkadaşlar şurada memerdimiz var. İkisi de kardeş onların. Sonra işte o memerdlerin şu anda şu anda gördüğünüz gibi şurada yani şu babalar oluyor. Şurada yine bir ispirimiz var. Şu kara alaca olan bu da bizim beyaz gümüşten çıkma. Nerede o beyaz gümüş kuyruk? Beyaz gümüş kuyruk şu anda şu köşede güneşleniyor. Babası yumurtada yatıyor onun. Şu karşıdaki ispirimiz, şu gördüğünüz, o da şu ispirlen Şu ispirlen arkadaşlar kardeş. Babası şurada. Gördüğünüz gibi. Şu babası. Şurada bir siyah kafa görüyorsunuz. Şuradan göstereyim de ben. Şurada. Şu şeyin orada. Yalnız orada tabii. Ha, şuradaki kardeş gördüğünüz gibi eşleşmiş. Mecbur o dişiyi oradan, tabii o dişiyi onun yanından alacağım. Çünkü ikinci kümesimizi yaptığımızda. Bu videomuzu inşallah beğenirsiniz. Çünkü fazla bir alternatifimiz bugün bulunmuyor. Sade etrafta gördüğünüz gibi kuşlarımız şimdi şu anda istirahatta. Sabah erken vakitlerinde biraz uçurduk, indirdik. Ben de şu anda arkadaşımın isteği üzerine bu videomuzu çekmek zorunda kaldım. Şimdi şöyle bir şey daha şey göstereyim. Şu, şurada bizim kümesimiz. Kümesimizin içerisinde gördüğünüz gibi yumurtada yatan memerdi, memerdimiz var. Şurada. Şurada bir kara nakşımız var. Yine yumurtada yatan. Şurada kara isperimiz var. Az önceki ispirlerin annesi. Üst tarafta iki tane yavrumuz var ispirin. İspirin bir tanesi ispir, bir tanesi şey e, söyleseniz memerdi. Aha bak. Şurada. Bu yavru. Yavru. Şurada yine bir yatan, az önce dediğim kara alacanın babası yani. Burada da yatıyor. Şurada kırmızı gümüş kuyruğumuz var. Alt tarafta. Şurada kara müsetimiz yatıyor yumurtanın üzerinde. E, tabii ki bunların e, buradaki de tekrar ispir. Bunların altlarında gerçek yumurta yok. Şundan haricinde. Şu kuşumuzdan haricinde. Çünkü Almanya-da şimdi şu anda sezon bitmek üzere. Yakında yani dört beş hafta sonra havalar burada çok soğuk olmaya başlayacak. Arkadaşlar onun için de ha dediğim bak şu beyaz gümüş kuyruk görüyorsunuz. Yürüyen. O da şu kara alacağımızın, şuradaki kara alacağımızın arkadaşlar şuradaki kara alacağımızın annesi. Babası da içeride yumurta yatıyor. Bugün böyle temizlik yaptık. Şu içeriği biraz bazen tam da yapmamışız temizliğimizi. Biraz da olsa pislik var. Yine sıçmışlar. Affedersiniz.
Bu bir tanıtım videosu olduğu için inşallah kanalımızı da ziyaret etmek ederseniz, kanalımızı da ziyarette bulunursanız çok çok sevinirim. Sevinirim. Gördüğünüz gibi böylece kuşlarımızı sizlere tanıtmış olduk. Kaç tane yavru aldığımızı diyecek olursanız bir, iki, üç, daha sonra dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, hemen hemen on beş tane yavru bu sene aldık. Tabii bunların içerisinde kaç tanesi erkek, kaç tanesi dişi olduğunu tam olarak kestiremiyoruz. Bir iki, iki tanesini erkek olduğunu biliyorum. Ama inşallah zaman geçtikçe de bazı daha da erkek inşallah çıkabilir içerisinden. Şunların ikisi de kardeş. Şunlar yan yana olan şu müsevitler. Yani bunu aslında kardeş dediğim bu müsevitler dört tane. Arkadaşlar. Çünkü ikisi burada, bir tanesi şurada müsevitin, bir tanesi de yerde yatıyor. Arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Anlatacaklarım sizlere bugünlük bu kadar. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İnşallah bundan sonra da gelecek olan videolarımızı da ve kanalımızı da ziyarette bulunun. Kanalımızdan haberdar olmak istiyorsanız aboneyi de unutmayın arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olmuştur. Çünkü başka bir, dediğim gibi az önce, alternatifimiz yoktur. Çünkü şu anda havalar çok sıcak, kuşlar uçmadığı için görüyorsunuz havanın da güzel bir hava olduğunu. Şurada güneş var. Ve burada otururken de kendi kendime dedim arkadaş bizden bir video istemişti. Bu videoyu çekeyim. Arkadaşımıza yollayayım diye.
Bu sene, bu sene de böyle galiba kapatacağız. Çünkü başka e, yavru almak istemiyorum. Tek bir yuvamız olduğu için. Bugün de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımızdan haberdar olmanızı istiyorsanız lütfen zil dokanana dokanın, bizlerden haberdar olun. İyi günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.